Merhaba sevgili gençler, geldik 9. adımdaki ikinci testimize. Konuyu öğreten testlerden devam edeceğiz. Tabii ki konumuzu anlatacağız. Daha sonra güzel güzel sorularımızı çözeceğiz. Yaklaşık 15 tane sorumuz var sevgili gençler. Onların tamamını çözmeye çalışacağız birlikte. Şimdi teknik bilgi 3'te ne diyor bize? Rasyonel sayılarda 4 işlem. Bilenler zaten biliyor. Bilmeyenler için güzel bir şekilde anlatmam lazım. Hemen buraya bak. İlk kısma baktığım zaman hocam BB. Bunların paydaları aynı olduğundan pay kısımlarını toplayıp çıkarabilirim. Tamam mı? Paydalarımız aynı ise pay kısımlarını toplayıp çıkarabilirim. Hiç problem yok. Ama paydanın aynı olması gerekiyor. Bu birinci özelliğimizdi. Eğer ki bizim A bölü B artı eksi C bölü D diye bir kesimiz olsun. Buradaki paydalara baktığın zaman biri D, biri D, biri B, diğeri de D olduğundan dolayı hocam bunlar aynı değil ki. O zaman eşitlemek zorundasın. Yani buradakini D ile buradakini de B ile çarpmak zorundasın. Sonuç olarak ne oldu burası? Hocam A çarpı D artı eksi B çarpı C. Paydamız zaten artık aynı. O zaman B çarpı D ortak paydasında yazabilirim. Bu şekilde toplama çıkarma yapabiliriz sevgili gençler. Paydamızın aynı olması gerekiyor toplama çıkarma yapabilmek için. Çarpmaya geldiğim takdirde hiçbir şartımız yok. Payı pay ile paydayı paydayla çarpsan bizim için yeterli olacaktır. Başka hiçbir şartımız yok. Bölmeye geldiğim zaman sevgili gençler A bölü B, hatta bunu yazayım. A bölü B bölü C bölü D denildiği zaman bizim ne yapmamız gerekiyor? Birincisini aynı yaz, A bölü B. Diğerini ters çevir çarp. Yani diğerini ters çevirsem D bölü C ifadesini elde etmiş olurum sevgili gençler. Umarım anlaşıldı. Harikasın. Anlaşılacak tabi. Anlaşılmayacak hiçbir şey yok. Gel şimdi sorularımızı çözelim. Bak ne kadar basit. Hocam 3, 3, 2. Bunları eşitlemen lazım. Bunlar eşit değil. Kaçta eşitlenir? En az 6'da. Hocam burayı 2 ile, burayı 2 ile ve burayı da 3 ile genişletti. Tamam hocam. 2 çarpı 1'den hocam 2 artı 2 çarpı 4'ten 8 eksi 3 çarpı 3'ten 9 bölü paydamız ne oldu? 6 oldu hocam. 2 artı 8 10. 10'dan 9 çıkardım 1 bölü 6 bizim doğru cevabımızın olması gerekiyor sevgili gençler. Birinci sorumuz cevabı A şıkkı. İkinci soruya geldim. 2 tam 1 bölü 3. 3 tam 1 bölü 2 bölü 3. Bunları nasıl yazıyorduk? 2 artı 1 bölü 3 artı 3 artı 2 bölü 3 şeklinde yazıyorduk. Peki şimdi sizin dikkat etmeniz gereken nokta şurası. Bak şuraya. Hocam 2, 3 daha toplama yapabilir miyiz? Tabii ki. Orası 5 yaptı. Artı kesirli sayılara bak. 1 bölü 3 ile 2 bölü 3'ün toplamı. Paydaları aynı mı bunların? Evet. O zaman paylarını topla. Ne oldu? 5 artı şurası 3 bölü 3 yaptı. 3'ü 3'e bölsen hocam 1. 5 artı 1'den cevabımızın 6 olması gerekiyor sevgili gençler. Anlaştık. Uzun uzun yapmamızın bir anlamı yoktu. Geldik 3. sorumuza.
Şimdi burada ilk önce parantez işlemini halletmek lazım. Daha sonra bu sayıları çarpmamız gerekiyor. Hemen bakalım hocam, burayı 5 ile burayı da 3 ile genişletmem lazım. Buraya 4 ile burayı da 3 ile genişletmem lazım. Hepsini sırasıyla yazıyorum. 5 çarpı 2'den 10 artı 3 çarpı 2'den 6 bölü paydamız ne oldu? 15 olmuş oldu. Çarpı diğerine geldim. 4 çarpı 8'den 32 eksi 3 çarpı 9'dan 27 bölü paydamız ne oldu? 12 oldu. Peki 10 artı 6'dan 16 bölü 15 hocam. Çarpı 32'den 27 çıkardım 5 hocam bölü 12. Peki bunları uzun uzun hocam çarpacak mıyız? Kesinlikle hayır. Sadeleştireceğiz. Hocam buradaki 16 ifadesi 4'e bölsem 4. Bunu 4'e bölsem 3. Güzel. 5'e bölsem 1. 5'e bölsem 3. Kalanları çarp. 4 çarpı 1'den 4. 3 çarpı 3'ten 9. Demek ki cevabımızın 4 bölü 9 olması gerekiyormuş sevgili arkadaşım. Anlaştık. Geldim 4. soruma. Diyor ki 4 eksi 1 bölü 4 bölü 3 artı 1 bölü 3. İlk önce şuradaki ifadeyi halletmen lazım. Daha sonra aşağıdakini halledeceksin. En son böleceksin. Bunu nasıl yapıyorduk hocam? 4 çarpı 4 16 eksi 1 bölü 4 olarak yazıyorduk. Aşağıdakini de aynısını yazayım. 3 çarpı 3 9 artı 1 bölü 3 olarak bunu da yazıyordum. Yukarısı ne yaptı? 15 bölü 4. Aşağısını ters çevirip çarpmam lazım. Çünkü bölme işlemi var. 10 bölü 3 ya, ters çevirsem 3 bölü 10 olarak gelmesi gerekiyor. Burada tabii ki çarpmayacağız. İlk önce sadeleştirme yapacağız. 5'e bölsem 3, 5'e bölsem 2. Ne yaptı? 3 çarpı 3'ten 9 bölü 4 çarpı 2'den cevabımızın 9 bölü 8 olması gerekiyor sevgili gençler. Anlaştık mı? Geldim 5. soruma. Şimdi bu tarz sorularda sevgili gençler paydamalarımıza bakar mısınız? 17 ve 13. Tabii ki biz payda genişleme işlemini yapmayacağız. Buradaki eksi ifadesini içeri aktaracağım. Bak 25 bölü 17 artı 9 bölü 13 ifadesi zaten vardı. Eksi 8 bölü 17. Eksi buraya dağıttığım zaman artı 17 bölü 13 ifadesini yakalamış oldum. Şimdi beni güzel bir şekilde takip et. Bak paydalarımız aynı olanları yan yana getir. Yani bunları yan yana getirdiğin zaman ne oldu? 25 bölü 17 eksi 8 bölü 17. Devam ediyorum. Şu ikisini de yan yana getiriyorum. Artı 9 bölü 13 artı 17 bölü 13 olarak gelmiş oldu. Bak ne kadar kısa olacak. Paydalarımız aynı mı? Evet. 25'ten 8 çıkardığı zaman 17. Paydamız da 17 idi. Artı paydamız aynı mı? Evet. O zaman 9, 17 daha 26. Paydamız 13'tü. Hocam burada tekrar yapmayacağız. Hiçbir şey dokunma. Bunlar sadeleşti 1. Bunlar sadeleşti hocam 2. Topladım bunları. 3 doğru cevabını aldım sevgili arkadaşım. Anlaştık mı? Uzun uzun yapmayacaksın tabii ki. 6. sorumuz.
A artı B'nin toplamı istiyor. Hemen topluyorum ben de. Yapacak bir şey yok. Şu paydaları aynı olanlara dikkat et bak. Sadece onlar arasında işlem yapıyorum, tamam mı? Sadece ve sadece onları toplayacağım. Hocam paydası aynı olduğundan dolayı payları toplanır. 9, 12 daha 21 bölü 7. Tamam, artı. Hocam paydaları aynı. 13, 9 daha 22 bölü 11. Tamam hocam. Hocam paydaları aynı. 8, 5 daha 13 artı 13 bölü 13 olarak geldi. Bu kim? A artı B. Tamam, harika. 21'i 7'ye böldüğüm zaman hocam buradan 3 artı. 22'yi 11'e böldüğüm zaman 2 artı. 13'ü 13'e böldüğüm zaman 1. Bunları topladığın zaman da 6 doğru cevabını alırsın sevgili arkadaşım. Anlaştık mı? Harika. Geldim 7. soruma. Soru bana diyor ki yine bir bölmeli soru. O zaman birincisini aynı yaz çarpı. Diğerini ters çevir çarp 3 bölü 2. Bir zaten etkisiz elemandır çarpmada. O zaman bunu silebilirsin. Önemsiz. Eksi şuraya geldim. Birincisini aynı yazdım. 1 bölü 2. Bunun altında gizli bir 1 var ya. Bunu ters çevir çarptığım zaman burası 1 bölü 3'e dönüşür. Yani burası 1 bölü 6 olmuş oldu. Evet. Hocam bunun paydasını 3 ile genişletmek lazım. Evet, doğru diyorsun. 3 çarpı 3 9. 1 çıkardım. 8 bölü 6 olmuş oldu. Her tarafı 2'ye böldüğüm zaman burası 4, burası 3 olarak gelmiş olur. Yani cevabımızın A şıkkı olması gerekiyor sevgili arkadaşım. Anlaştık mı? Geldim 8. soruma. Hepsi benzer soru aslında. Şuradaki paydalarımı eşitlemem lazım. Bunu 3L, buradakini 4L. Buradakini 3L, buradakini 2L. Tamam. İlk önce parantez içini halledeceksin. Bölmeyi yapacaksın. Sonra çarpma işlemine dönüştüreceksin. Hocam 3 ile çarptığım zaman 3 çarpı 3'ten 9 artı 4 çarpı 4'ten 16 bölü paydamız da 12 olmuş oldu. Yani burası 25 bölü 12'dir. Tamam. Aşağıdakine geldim. 3 çarpı 3'ten hocam 9 eksi 2 çarpı 2'den 4 bölü paydamız ne oldu? 6 olmuş oldu. Yani burası da 5 bölü 6 gelmiş oldu. Birincisini aynı yaz. 25 bölü 12. İkisi ters çevir çarp 6 bölü 5. Yanında bir tane daha çarpma var. Onu da yazabilirsin artık. 2 bölü 5 olarak yaz. Hocam 5 çarpı 5 25. 25'i götürdü. 2 çarpı 6 12. 12 götürdü. Bir şey kaldı mı? Yok. O zaman cevabın 1 olarak gelir. Tamam mı? Geldim 9. soruma. Bu soruda ne yapacağız? Yine aynı şekilde bak 5 çarpı 5 25. 4 çıkardım 21 bölü 5. Artık bunları yapalım hızlı bir şekilde. Hocam 7 çarpı 7 49. 4 çıkardım 45 bölü 7. Güzel. Aşağı geldim. Hocam 2 çarpı 3'ten 6. 3 de burada 9. Doğru mudur? 9 bölü 2. Tamam hocam.
Peki burada çarpma var. Dokunacak mıyız? Hayır, dokunma. 21 bölü 5 çarpı 45 bölü 7. Bir de bunu ters çevirip çarpmam lazım. Bu da 2 bölü 9 olmuş oldu. Tamam. Hocam 5 çarpı 9 45 yapar. Harika. 7'ye böldüm 1. 7'ye böldüm 3. 3 çarpı 2 6. 6 bölü 1 zaten kaçtır? Hocam 6'dır. Anlaştık? Cevabımızın E şıkkı olması gerekiyor. Geldim 13 soruma. Diyor ki yine bölme işlemi var. Paydaları işlememiz lazım burada. 4 çarpı 2 8. 3 daha 11. 1 bölü 11 bölü 4. Bölü. Geldim buraya. 5 çarpı 3 15. 4 çıkardım. 11 bölü 5. 1 bölü 11 bölü 5 olarak geldi. İlk ifade yani şurayı ters çevirip çarpıyorum. Yani 4 bölü 11 olmuş oldu. Tamam. Diğerini de aynı şekilde bölü diyorum. Diğerini de ters çevirip çarptığım zaman 5 bölü 11 olmuş oldu. Arada bölme işlemi var. Birincisini aynı yazacağım. 4 bölü 11 çarpı. Diğerini ters çevir çarp. Yani 11 bölü 5 olarak gelmesi gerekiyor. Hocam bunlar sadeleşti. Cevabımız 4 bölü 5 olması gerekiyor. Yani B şıkkında mevcut. Anlaştık. 11. soru. Böyle merdiven gibi giden bir sorumuz. Biraz uzun sürebilir. Nereden başlamanız çok önemli. Aşağıdan başlayacağız. En alttan başlayacağız. Yani şuradan başlayacağım. Bak 3 eksi 1 bölü 2 buraya aldım. 2 çarpı 3 6. 1 çıkardım. Burası 5 bölü 2. Ama sana diyor ki bunu artık bölme olduğu için burada ters çevir. Ters çevirdiğim zaman 2 eksi bunu ters çevirdiğim zaman 2 bölü 5 olmuş olur. Değil mi? Evet hocam. Peki artık bak şu adıma geldim. Bak şu adımdayım artık. Tamam. 5 kere 2 10. 2 çıkardım. 8 bölü 5. Doğru mudur? Var mı problem? Yok umarım. Tamam, burası 8 bölü 5 yaptı. Bak 1 eksi 1 bölü 8 bölü 5 yapmış oldu. Bu ifade de eşittir. 1 eksi bunu ters çevir çarp. Yani 5 bölü 8. Tamam. 8 çarpı 1 8. 5 çıkardığım zaman 3 kaldı. Paydamız zaten 8'di. Yani cevabımızın E şıkkı olması gerekiyor sevgili arkadaşlar. Tamam. 12. soru. İşlemin sonucu kaçtır? Bak böyle sorularda elbette birbirini götürecek sayılar bulunmakta. Bak şu an 2 çarpı 1 2. 1 daha. Burası 3 bölü 2 hocam. Çarpı 3 çarpı 1 3. 1 daha 4 bölü 3 geldi. 4 çarpı 1 4. 1 daha 5 bölü 4 geldi. Hocam böyle gitti gitti 11 bir daha 12 bölü 11 olarak geldi. Dikkat et nasıl gidiyor. Bak bu şekilde çapraz gidiyor. Demek ki 11 gidecek. Kim kaldı? Hocam 12 bölü 2 kaldı. Bu da kaça eşittir? Tabii ki de 6'ya eşittir. Anlaştık mı? Harika. Geldik 13. soruya. Biraz farklı sorular bizi bekliyor. Bir kişi bir tane tam, bir tane yarım ve bir tane de çeyrek elma yerse bir elmanın kaçta kaçı kadar elma yemiş olur? Şimdi elmaya E diyelim. E kalsın.
Evet, E kalsın. Diyor ki bir tane tam, yani E'yi 7 artı bir tane yarım. Şimdi elmanın yarısı 1 bölü 2 elma. Değil mi? Evet. Bir tane de çeyrek. Çeyrek demek 1 bölü 4 demek. Demek ki 1 bölü 4 tane elma yiyormuş. Tamam, bu kadar yerse. Yediğini düşünürsek şuradaki paydaları eşitlemem lazım. Hocam burayı 2 ile genişletmen lazım. Elma artı şurayı genişlettim 2, 1, 1 de burada 3 elma bölü 4 olmuş oldu. Tamam hocam. 4, bunu 4 ile çarpıyorum. 4 çarpı E'den 4 elma. 3 de burada 7 elma yapmış oldu. Bölü paydamız kaç? 4 yapmış oldu sevgili arkadaşlar. Peki bir elmanın kaçta kaçı diyorsa bizim yediğimiz ne kadar miktardı? 7 elma bölü 4'tü. Bölü elmanın tamamı. Anlaştık? Bu elmalar da birbirini götürecektir elbette. 7 elma bölü 4. Bunun paydası da 1 vardı. Bunu ters çevirip çarpsam 1 bölü elma yapar. Bunlar da birbirini götürdü. Yani cevabımızın 7 bölü 4 olması gerekiyor sevgili gençler. Anlaştık mı? Cevabımız C şıkkı. Geldim 14. soruma. Eylül pizzasını önce 2 eş dilime, sonra da her dilimi 3 eş parçaya ayırıyor. Tamam. Buna göre Eylül bu parçalardan 4 tanesini yediğinde tüm pizzanın kaçta kaçını yemiş olur? Bak ilk önce 2 eş dilime ayırıyoruz. Sonra her dilimi de 3 eş dilime ayırıyoruz ya. O zaman bizim pizzamız 6P olsun. Tamamı 6P. Biz bunu gidip ilk önce 2 eş dilime ayırıyoruz ya. 3P'ye 3P diye ayırdım. Güzel. Sonra her bu dilimlerin her birini 3 eş dilime ayırdığım zaman her bir dilim artık P'dir. Toplamda 6 tane P'miz vardı. 2, 4, 5 ve 6 olarak yazdım bunu. Eylül bu parçalardan 4 tanesini yediğinde tüm pizzanın kaçta kaçını yemiş olur? Bizim elimizde 4 tane yedik değil mi? 4 tane P yedik. Tamamı neydi? 6P idi hocam. Evet. P'ler birbirini götürdü. 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm 3 olarak gelecektir. Yani cevabımızın 2 bölü 3 olması gerekiyor. Tamam. Geldim son soruma. Bu testteki son sorumuz. 3 litre limonata içeren bir şişeden önce Leyla şişedeki limonatanın 1 bölü 5'ini. 3 litre vardı ya. 3 litrenin 1 bölü 5'ini ne yapmış? Sonra Selma kalan limonatanın 1 bölü 4'ünü içiyor. Şimdi bu kimin içtiğiydi? Leyla. Leyla 1 bölü 5'ini içiyor. Peki ne kadar kaldı? Tamamı ne kadardı? 3'tü. Eksi bu 3 bölü 5'ini içti. Bakalım ne kadar kalıyor. 5 çarpı 3 15. 3 çıkardığım zaman 12 bölü 5'i kalmış hala. Tamam mı? Bu kalan miktar.
Tamam. Selma da bu kalan miktarın 1 bölü 4'ünü içiyor. 12 bölü 5 diyor hocam. 1 bölü 4 demek çarp demektir. 1 bölü 4'ünü içsin bakalım. Bunlar bir götürdü. Ne kaldı? 3 bölü 5'ini içmiştir demek. Demek ki bu 3 bölü 5'ini içmiş. Buna göre şişede kaç litre limonata kalmıştır? Hemen bakalım. Ne kadar zaten? 3 litreydi. Baktığım zaman Leyla 3 bölü 5'ini içti. Eksi 3 bölü 5. Eksi diyorum. Leyla da 3 bölü 5'ini içmiş oldu. Eksi 3 bölü 5 olarak geldi. Şimdi buradaki paydaya baktığım zaman aynı ya. O zaman 3 eksi şurası 3 3 daha 6 bölü 5 olarak gelmiş oldu. Hocam 5 çarpı 3 15. 15'ten 6 çıkardığım zaman 9 bölü 5 olarak gelmesi gerekiyor. Yani cevabımızın Edirne şıkkı olması gerekiyor sevgili gençler. Umarım anlaşılmıştır. Diğer testlerde görüşmek üzere.